Sevgili dikiş sever arkadaşlarım, tekrar hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Çiğdem. Bu videomda sizlerle Kuşgözü nasıl çakılır bunu ayrıntılı bir şekilde ele alacağız. Daha önce farklı bir videomda göstermiştim ama orada kısa geçmiştim. Şimdi daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağım bu kuşgözü makinelerini size. Benim kullandığım makine bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir makine. Bunların elde çıt çıt makinesi diye geçenleri de var. Ben bu şekilde bir tunik dikiyorum. Kollarını, manşetlerini ve kapüşonunu farklı bir kumaştan yapacağım. Ve kapüşonuna şuralarına ip geçebilmesi için içinden kuşgözü yapmam gerekiyor. Delik açmam gerekiyor. Bunu da kuşgözü makinemle yapacağım. Nasıl yapacağım şimdi hep birlikte göstereceğim size ayrıntılı bir şekilde. Kapüşonumu kestim arkadaşlar. Dikilmesi gereken yerleri diktim. Şimdi bu ön kısmı kaldı. Burayı dikeceğim. Dikmeden önce kuş gözünü deliğini açmam gerekiyor. Çünkü diktikten sonra delersem çift delik olur ve ipi sokamam, geçiremem. O yüzden buradan dikmeden önce şöyle bakın iki kat. Katın bu tarafına kuş gözümle deliğimi deleceğim. Sonra dikeceğim. Şuradan sonra dikeceğim şöyle kenardan ve buradan ip rahatlıkla geçebilecek. Ben kuş gözünü çakacağım yeri, çakmak deniyor zaten buna, kuşgözü çakmak deniyor. Kuş gözünü çakacağım yeri işaretledim. Her iki tarafı da işaretli. İç yüzlerinden işaretledim bir de. Çünkü kuşgözü şöyle göstereyim. Bunu dalgınlığınıza gelirse eğer, ben daha önce yaşadım çünkü. Dalgınlığınıza gelirse eğer buradan yapmaz da buradan yerleştirirseniz kumaşı ters olur. O yüzden bu çok önemli. Kuşgözü yapacağımız aparatımız bu. Bu aparatı buraya yerleştiriyoruz arkadaşlar. Buradan vidasını sıkılaştırabilirsiniz ama ben çok fazla sıkılaştırmıyorum açıkçası. Bana yeterli geliyor. Bakın şöyle bir makine, biraz kuvvet isteyen bir makine. Daha sonra kumaşımızı dediğim gibi işaretli yerini ters olarak koyacağımızdan dolayı önce bunu yerleştiriyoruz. Yani kuş gözümüzü yerleştiriyoruz. Araya kumaşı koyacağız. Daha sonra da bu plastik parçamızı koyacağız arkadaşlar. Bu metal da olabiliyor isterseniz. Ben plastik tercih etmiştim. O şekilde plastik aldım bir paket. Onu kullanmaya devam ediyorum. Burada çok önemli bir püf noktası var arkadaşlar. Kuş gözünü çakacağınız yere bakın çok küçük delik açmanız gerekiyor. Küçük bir delik ki daha kolay gerilebilsin kumaş diye. Yoksa büzebilir ya da tam oturmayabilir. Bunu da deldikten sonra geri dönüşümü olmayabilir. O yüzden oraya küçük bir çit makasıyla özellikle küçük bir çit atabilirsiniz.
Kumaşı yerleştirdim. Bakın kumaşın iç yüzünde plastik geliyor. Dış yüzüne de metal olan kısım geliyor. Şimdi bunu güzelce yerleştirdim. Deliği de görüyorsunuz bakın. Gerdiğim için delik büyüdü tabii. Normalde bu kadar büyük delik açmıyoruz. Bunu bu şekilde kuvvetle bastıracağım arkadaşlar şimdi. Ve kuvvetle bastırdığım zaman, tabii bunun düzgün olması gerekiyor. Kuvvetle bastırdığım zaman bu kuş gözümüz artık yerine oturmuş olacak. Evet, gördüğünüz gibi bakın parçası düştü içine ve kuş gözümüz kusursuz bir şekilde takılmış oldu. Bakın şimdi bunu kıvırıp buradan diktiğim zaman, arkasından diktiğim zaman böyle görünecek. Buradan ipini rahatlıkla geçirebileceğim. Eğer elinizde kuşgözü makineniz yoksa arkadaşlar bunu ilik açarak da yapabilirsiniz. Genelde o şekilde de yapılıyor. Buradan bir kesik atıp, hatta makineniz bile yoksa bir kesik atıp bu tür işlemlerde elde de, yani ilik açmıyorsa eğer makineniz, elde de dikebilirsiniz ama bu daha hoş duruyor. Bu işleri yapıyorsanız, dikiş yapıyorsanız böyle bir makine gerçekten çok işinizi görecektir. Hatta bunun çeşit çeşit aparatları var. Ben kot düğmelerinde de bunu mesela kullanıyorum. Sadece kotumun düğmesi koptu oraya düğme takmak için diye düşünmeyin. Kot düğmesiyle yapılan birçok tasarım var. Süslemede de kullanılabilir. O yüzden bence bu makine herkeste olmalı. Çok da pahalı değil. Ben bunu Eminönü'nden almıştım arkadaşlar. Tabii ben alalı birkaç sene oluyor. <laughs> Uygun fiyata almıştım ama günümüz şartlarını düşünürsek yine uygun fiyattadır. Çok pahalı olduğunu zannetmiyorum. Aparatlarına da ayrı ücret ödüyorsunuz. Paket paket satılıyor bunlar. Bir pakette artık 200-300 tane vardır herhalde, bilmiyorum, büyükçe bir pakette. Birkaç sene olduğu için çok net hatırlayamıyorum fiyatlarını ama çok uygun fiyata almıştım ve Eminönü'nden olduğu için tabii almıştım. Eminönü'nde siz de bunları bulabilirsiniz uygun fiyata. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Eğer benden duymak istediğiniz, çekmemi istediğiniz farklı konular varsa, anlatmamı istediğiniz, onları da yorumlarda belirtirseniz bunlarla ilgili size video çekmeye çalışırım. Çok teşekkür ediyorum tekrar izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.